Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oturduğum yeri tanıtacağım. Evet, gördüğünüz gibi sol tarafta bir tane marketimiz var. Carrefour. Ondan. Bugün hava biraz soğuk, parçalı bulutlu. Hava bayağı bir soğuk yani. Bu sağ tarafta küçük çocuklar için okulumuz var. üç ile altı yaş arası buraya geliyorlar. Sonra böyle şehir merkezine doğru yürüyoruz. Bu sağ tarafımızda laboratuvar var. Kan filan, Covid testlerini burada yaptırıyoruz. Burada böyle sol tarafımızda mağazalar var. İşte giyim, restoranlar var. Buradaki evler genellikle eski Alzas evleri. Böyle odundan, ağaçtan gördüğünüz gibi. Çoğunluk öyle. Evet, burada man- bankalarımız var. Burada pastane var. Ekmek filan satıyor ama öğlenleri kapatıyorlar genellikle. Saat on iki ile bir buçuk aralarında çalışmıyorlar.
Sol tarafımızda burada eczanemiz var. Bu sol taraftaki eczane büyük. Şu sağ tarafta Türk marketi var. Burası Türk marketi. Onlar da kapatıyor öğlenleri. Buradan şehir merkezine gidiyoruz. Burada meri var. Yani belediye. Şu gördüğünüz oturduğum yerin belediyesi. Şu karşıdaki gördüğünüzde kilise. Şu sağ tarafımızda buranın barı var. Evet arkadaşlar, benim oturduğum yer Fransa'da böyle bir yer. Karşı tarafta ormanlarımız var. Bol bol.
Burada maske takma zorunluluğu yok dışarıda. Zaten kimse de takmıyor. Sadece kapalı alanlarda maske takmanız gerekiyor. Şöyle bir nehrimiz var. Evet, kiliseye doğru gidelim. Şöyle bir fotoğraf alayım. Evet arkadaşlar. Bu oturduğum yerin kilisesi. Sokaklarını göstermeye çalıştım sizlere. İnşallah videomu beğenmiştirsiniz. Sizlere Fransa'da yaşamla ilgili videolar çekmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.